Böyle indiririm adamı işte. Oğlum şu oyunu birlikte oynamamız lazım lan.
Başlayacağım lan oyununa.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bu ergenin boş atarlarıyla uğraşıyorum yine.
Senin Vefa'yı öldürdüğün gerçeğini değiştirecek mi?
Onar soru seçtik. Onları cevaplandıracaksınız.
Gönderin gelsin hocam. Vız gelir tırıs gider Allah'ın izniyle.
Çok önemli. Sorun ikimizle ilgili. Emre o gece bana saldıranın siz olduğunu düşünüyor.
Nereden çıktı bu saçmalık? Sakın ha. Sakın ha.
Hazal o gece kendisine saldıran kişiyi polise ihbar ediyor.
Ya da belki de zaten biliyorsunuzdur.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Herkes sonuçta bir suçlu, bir kurban arıyor.
Onu da siz bulun Kenan Bey.
Oğlum, ben size can ciğer dost olun demiyorum.
Üzgünüm ama benim onlarla işim olmaz.